Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün gene işi başladık, temeli.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Hatice Hanım'la biz başladık bir an önce. Bugün eğer bir terslik çıkmazsa betonumuz gelecek.
Gene gel. Bugün
Onun için de buna takviye vuruyorum ki açılmasın diye arkadaşlar.
gene de uğraşmayınca olmuyor. Ali bugün biraz arkadaşlar altına su borusu neyin alıyor derken bugün geç kaldık. Malzemeyi uğradık. Her aradığını da her yerde hemen bulamıyorsun ha.
Aynen.
Şimdiye sabah mesela erkenden çıktık, saat 8'de çıktık, malzeme arıyor, bakıyor, ediyor, alıyor derken saat oldu 10, 10.30 geleş tane. Böyle işte arkadaşlar. Hepsini dev yapıyorsun.
Hepsine ben takviye vuruyorum. Ya bir uğraşma.
Şuraları diye arkadaşlar açılmasın deyin. Şu atlarında vurduğu gibi. Çünkü bunları şöyle şuralarına çakmadığı zaman buraları açıldı mı ne olur biliyor musunuz? Beton lıngıdık yere iner, yatar. Şu şekil çıkacak arkadaşlar direkler, değil mi?
Evet hadi.
Şöyle şuralar, buralar kolan arkadaşlar. Şeyi tutsun deyin, evi tutsun deyin. Kolan olacak. Şeye kadar çıkacak ha, üst balkona da olacak.
Betona tavana kadar Hatice.
Onu şimdi şu üst, bunun üstünü de tavanı, evin tavanını atarken mi çakacak?
He he.
Heh, bu şekil arkadaşlar evin en son betonu atarken de onları dolduracak. Yanlış bilmesem. Şöyle çaktığı zaman evin tavanına böyle yine duvar bitti, bitecek. Bu şekil tavanına çakacak. Üst tarafına yine aynı bu kolanları devam edecek. En sonunda çatıya yavru yatsın gari yeter.
Aynen. Ha.
Ha, dördüncüye yatacak. Şeyi nereye koydun boruları?
Neyi?
Borularımızı
Borular. Arabanın yanında.
aldın sandım da onu hiç dedim. Gittin sandım da golgiye. Dedim herhalde golgiye getiriverdin dedim. Bugün arkadaşlar buraya bilmiyorum yağmur yağmış mı Ali? Çorum'da yağmur vardı. Buralar kuru. Kurumadıysa biz geleş tane. Sabah yağmur orada.
Buraya yağmamış ya.
Sabah yağmur orada atıştırdı.
Şu makineyi çalıştırayım da bu destere beni yoruyor.
Hey, şimdi bir de kapatmaya orada çıkayım mı ben?
Yok. Bugün çalışmıyor.
Ağaçları buralara çakacağım değil mi gittin?
Aynen Hatice.
Keseceğim.
Bunları keseceğim, tamam mı?
Ya makine destereyle zorladı arkadaşlar, destereyle.
Kesmezsem olmuyor. Mecbur bir kısmını.
Onlar genelde dayak vuracak herhalde atlarına.
Şimdi bunlara böyle vurmazsam tamam mı?
Onları açılı gider. Aynı geçen şu şey yaptı ya, patladıydı ya aceleyle ettiğimiz gibi duvar.
Daha keseri nereye koymuşum ben?
Keser mi?
Ha, buradaymış, yanımdaymış.
Bazen kafalar duruyor arkadaşlar. İnan ki. Ne de olsa şuncağızın bile ne güzel gölgesi var. Yine gölgede olsa insan çalışması kolay. Ali.
Tabii ki bura Hatice Hanım bittik sonra daha güzel olacak her şey. Biraz zorlanıyoruz ama zorluğun da bir güzelliği olacak.
Şurayı diyorum arkadaşlar. Şu alt. Bunun altı güzelce kazılaydı. Çok iyi olacaktı da. Biraz tandırımızın altı kazılacak. Biraz bura kazılacak. Olur olur. Hepsi ağır ağır olur. Ne yapak? Yapacak bir şey yok Ali. Bazen dilleyi ardımızdan atlı kovalamıyor ya.
Değil mi?
He yani. Kendimiz en azından anlıyorsun da yapıyorsun. Mesela aha, tuvaletin dün borularını koydun. Mesela su borularını koyacağım. Yani anlamasan arkadaşlar her şeye usta getirsek evin yolunu bulamak. Bundan iyi usta mı olur?
Değil mi? Bazen
Çırak da var yanında.
çırak biraz kaytarıyor yoksa arkadaş ara sıra mızıkçılık ediyor.
<laughs> Ne yapayım, yoruluyorum. Onu getir, bunu getir. Bir sefer bakıyorum yukarı şey yapamıyorum arkadaş. Şuralarda biraz kepçeyle sağ sol şey yaptı ya. İyice bayır bacak olunca benim yürümek biraz daha zorlandı. Bir de yoruldum Ali. Böyle 16 gün oldu. Kolay mı öyle? 16 gündür ayakta ayak sabahtan akşama kadar. Eve de varıyorum, bulaşık oluyor, çamaşır oluyor, yemek oluyor derken yoruluyor. Yine iyiyim, iyi.
İyisin iyi.
Vallahi maşallah. İyiyim, iyi, Allah'a şükür. İyiyim. İnşallah daha iyi olacağız. Şu evimizi bitirip de inşallah şöyle bir güzelce eşya için attığımız zaman daha iyi oluruz. Bir aya bir şeye kalmaz herhalde.
Almaz.
Bir aya bir şeye kalmaz. Eniştemi de getirirsek duvar örürken ne fayda enişte, zor yanını bize bıraktı. Arkadaşlar eniştem geleceğiydi. Eniştem ameliyatlıydı. Onu şöyle söyleyeyim. Şimdi dedi Ali aşağı doğrulurken dedi. Biraz ondan korkudan yoksa şeye geleceğiydi temele. Duvarda dedik he duvara gene bir şey olmaz duvarda.
Yardıma gelecekti.
Örerken bu şeyi biliyorsunuz kaç gündür bayağı bir zor bu işler. Duvarı örerse çatıda da yine şöyle tahtada da yardım ederse inşallah kolay olacak.
Hatice. Şunu bir parçalayayım.
İnce şunu.
Eniştem olaydı şimdi duvarlar da biterdi arkadaşlar. Şimdi şu an duvarlar bitmiş olurdu. Evin şu üstünü vurmuş olurlardı. Neyse. Bir hafta sonra olur.
İşte biter.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yoksa o gün şeygilden geleceğiydi. Geleyim dedi de biz gideceğiz arkadaşlar bahçeye. Onun için gelirken pazar günü geleceğiydi. Biz geleceğiz deyince o zaman bizimle gel deyince geri şey yaptı. Geleceğiz yoksa. Hepsini o şekil mi çakıyor şimdi?
He.
İyi atlarını kalın oldu. Ha, şunu da oraya çakmış. Şu şekil. Büyük çivilerle şeyleri tutturmayınca olmuyor.
Hadi de şuradan şöyle.
Şuraya oynadı Ali. Orayı da bir tane.
Öyle.
Aha şurayı diyorum.
Hemen bir şey yok.
Bir tane de alta vurursak. Ha oraya. Bir tane çivi de şuraya. Arkadaşlar. Çivileri, çivinin bile bak hemen faydası oldu, gördün mü? Yoksa sallantıya şey yapıyor. Şuralarını böyle altlarını tut tut.
Şöyle nerede?
Ne istiyorsun?
Gösteremiz.
Testere daha sarı oraya koydum.
Evet.
He. Oraya koydum. Böyle iyi sıcak kızdırıyor. Hem de baya baya. Testere orta.
Buna da çocuk çaput gibi olmuş. Kulağıma sinek giriyor. Gidiyor. Ne işi var?
Şey hava sıcak böyle rüzgar esmiyor da ufak. Şey mucuk.
Küçük var bu.
He mucuk mucuk. Mucuk var. Borular oraya koymuşum. O elindeki olmasa var ya vallahi testereyle kolun kanadan kalmadı. O kadar da şu onlara da çakılacak hep. Baya baya iş. Şöyle korkur da iş bitti gibi diyor. Ama bitmedi. İnşallah az kaldı.
Biter mi?
Bugün bakalım işte 5-6'ya kadar arkadaşlar buralara betonu halledecek bakalım. Ondan sonra Allah izin verirse betonu attırmayın. Eğer şey yaparsak akşam yastıya evdeyiz inşallah. Yoruldum. Çivilere çıktım geldim ya. Arkadaşlar çivi istedi Ali. Çivileri. Arkadaşlar size sürpriz misafirim var. Ali. Misafirim gelecek.
Gelsene görelim bak.
Bakalım. Demem ki kim olduğunu. Arkadaşlar yukarıda konuştum. Misafirimiz gelecek inşallah, gelince sizler de görürsünüz. Sizlerle de paylaşacağım canlar. Uf, nefes nefese kaldım, indim çıktım, yoruldum. Malzeme bazen yetmeyen malzemelere çıkıyorum. Şuradan dolandım bir sefer. Şu yanı daha bayram. Şura genecik iyi ya. Şu yanına bayır bacak ya. O da beni yoruyor. Bu son mu çakma? Bitiyor. Arkadaşlar şöylece beş onlar kaç tane elde, şöyle bir taneden görüyorsunuz kaç tane altına böyle dayak tutmadığımız zaman betonlarımız ayrılır ayrılır gider. Şu şeyleri diyorum, eldivenleri getirip de diyorum şu beş onları şu tulduya yığayım sonra.
Olur. Sonra olur.
Çünkü sıcakta arkadaşlar, sıcakta dediğin gibi şöyle bak şu kamburlaşmış gitmiş arkadaşlar, onu demek istedim. Şöylece bunu burada unutmuşuk. Bak görüyor musunuz? Nasıl kurumuş. Bakın ortası böylece şu kamburlaşmış. Onu demek istedim. Sıcak olunca öyle oluyor. Toplamasak üst üste yığmasak burayı da elimiz devam eder. Arkadaşlar soktuk. Şunun altına diyorum Ali'ye, sonra şunun altına bir eldiven getireyim de onları şuraya tek tek hepsini bir yığayım. Kolay gel Ali şimdi kağıtsın. Arkadaşlar şimdi de orada biraz açık yer vardı. Oradan şöyle söyleyeyim. Şey boruları mı? Arka tarafı mıydı Ali?
Hı?
Boru döşedin değil mi oraya?
Evet.
Boru beton içinde kaldı. Orada biraz açık yer vardı. Şimdi orayı beton aşağı inmesin oradan. Şurayı hallettirmişim. İyi. Bir ara şuradan indi arkadaşlar. Şuradan. Ufak da şöyle merdivenimiz. Şu demirleri de unutmayak böyle giderken.
Şeye toplayalım. Seliye. Amanetleri teslim edek değil mi? Çatıda işimiz yok olmaz betonla.
Aynen. Yok he.
Gayrı en şey yok yani oydu. Allah razı olsun. İşimizi burada. Şuralara fidan hava iyi oluyor. O olmasaydı
Arkadaşlar buraların takviyelerini vurmasam alayım suyu.
al.
Çünkü buralar açıldığı zaman beton yere gider.
Hep diyorum şunu olmasaydı şu ufak demirle var ya şura gibi hep şöyle şöyle hep buralara böyle kazıkları çakman gerekiyordu. Ali bir de şuna çak şuraya.
O kolay, ondan bir şey olmaz. Büyük.
Olsun. Yine sen oraya da vur bir tane de aklımdayken. Heh. Burası serin, bura <laughs> iyi. Bunun altına da yine vuracağım.
Hı?
Yine altına da vuruyorum öyle. Köşelerine. Şuralara vurmuş ama bayağı bir direk arkadaşlar. Bunları tutan o olacak. Koyulmayacak. Köşelerine böyle hep. Onlar da yeniden tek tek geri sokulacak yine arkadaşlar. Ne çakıldıysa tavandakiler yeniden tekrar şu <laughs> ben ağaç diyeyim arkadaşlar büyükleri. Onlar hep sokulacak.